İcra borcuna itiraz etmeniz gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacaksınız? İtiraz etsem ne olur, etmesem ne olur falan filan. Bununla ilgili sana kısa bir bilgilendirme yapacağım kardeşim. Öncelikle bu videoyu beğen tuşuna basalım, kanala abone olalım. Bir de Instagram'a girip araştırmacı Gökhan'ı takip eder misin? Şimdiden teşekkürler kardeşim. İcra borcuna itiraz edebilirsiniz. Bununla ilgili icra borcuna itiraz dilekçesi biz hazırlıyoruz. WhatsApp'tan yazarak dilekçenizi alabilirsiniz. Öncelikle bunu bilin. WhatsApp numaramız zaten burada yazıyor. Diğer yandan icra borcu diyelim ki e, sana ait bir borç değil. Ya da sana ait ama bununla ilgili faizi yüksek ya da başka bir şey. Bunun içerisinde e, ana borcu yüksek görüyorum diyebilirsin. Çünkü eğer böyle bir şüpheye kapıldıysan her, her şekilde itiraz edebilirsin. Peki itiraz için tebligat geldi. İtiraz etmeden önce sana icra borcu ile ilgili bir tebligat geldi. O tebligatın altında yasal süre içinde itiraz et diyor eğer bir itirazın varsa. O süre içinde itiraz edip herhangi bir şey önemli değil. Yani ben faizine itiraz ediyorum. Borcun tamamına itiraz ediyorum. Borcun bir kısmına itiraz ediyorum. Ya da borç bu kadar değil, bundan dolayı itiraz ediyorum diyebilirsin. Ettikten sonra yasal sürede icra duruyor. Haciz işlemleri de duruyor. Maaş hacizi, banka hesapları blokesi hepsi duruyor arkadaşım. Sadece e, bundan sonra ne olur? İtirazın iptal davasına gidebilir alacaklı. Ne olur peki? İtirazın iptal davasını açarsa e, bununla ilgili eğer haksız duruma çıkarsanız diyelim ki borcunuz on bin lira değil mi? yüzde yirmi, yüzde yirmiye kadar mı? Öyle bir şey olması lazım. yüzde yirmi olması lazım. Tam bilmiyorum. İnkar tazminatına hükmediyor. Onu da icra olarak tahsil etmeye çalışıyor. Bu kadar. Bir de oranın vekalet ücreti, masrafını falan filan. Eğer en sonunda kaybederseniz. Peki bu süreç ne zaman olur? Mahkeme duruşma verecek. Duruşmada işte faizler incelenecek. Hakim takdir görürse bununla ilgili işte hakim şunu yapabilir. Yani icraya itiraz ettin. Dosya duruyor. Anında duruyor. Bak icra borcunda ile ilgili icra dairesine itiraz ettiğin anda yasal sürede borç icra duruyor kardeşim. Tamamen duruyor. Anında. İtiraz durduktan sonra alacaklı isterse itirazın iptal davasına gidebilir. Yani sen itiraz ettin, hayır bu itirazı doğru değil deyip iptal davasına gidebilir. İptal davası ile ilgili de sana eğer kaybedersen en son olasılık yüzde yirmi inkar tazminatına hükmediyor. Vekalet ücretini veya masrafı neyse onları ödüyorsun. Bu kadar. Ama baktın ki yüksek bir faiz oranı var. E, edebilirsin. Bu borç benim bu kadar olduğunu düşünmüyorum. Edebilirsin. Her türlü edebilirsin kardeşim. O yüzden bununla ilgili biz icra borcuna itiraz dilekçesi hazırlıyoruz. Kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Başka birine de hazırlatabilirsiniz. Bu beni ilgilendirmiyor. Benden de alabilirsiniz. Ee, WhatsApp numaramız sıfır beş yüz kırk üç altı yüz kırk bir altmış bir yetmiş yedi. Buradan yazarak dilekçenizi E, icra borcuna itiraz dilekçenizi alabilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ki banka borçlarınız var, yakında geleceğini düşünüyorsunuz. Şimdiden icra borcuna itiraz dilekçesini alın, bir köşeye koyun. Eğer gelen tebligatta borç yüksekse, yüksek olduğunu düşünüyorsanız, yani düşünebilirsiniz bunu arkadaşlar. Yasal hakkınız yani. E, faizin yüksek olduğunu düşünüyorsanız hemen o dilekçeyi alacaksın, götürüp icra dairesine vereceksin. Çat, icra duracak kardeşim. Ondan sonrasını alacaklı ne yaparsa yapsın. O yüzden e, buna dikkat edin arkadaşlar. Yani olmayan borcunuza birden size tebligat gelmiş olabilir. Yani bilinmeyen şeylerden dolayı icralık olmuş olabilirsiniz. Tebligat geliyor. Hemen itiraz edeceksiniz kardeşim. Eğer böyle bir usulsüzlük varsa, sana ait değilse, faiz yüksekse, bunun gibi durumlardan bahsediyorum. O yüzden e, bizden de dilekçenizi hemen WhatsApp'tan yazarak alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın kardeşim. Araştırmacı Gökhan yazın, zaten çıkıyor.